Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ ve gurreti a'yunina Muhammed. Estaizu billah, bismillah. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallahu azim. Yani hadis-i şerif söyleyelim, zaten okuyorum da. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyümâ raculun müslimin lem yekun indehu sadakatun felyekul fî duâihi Allahümme salli alâ Muhammed abdike ve rasulike ve salli alel mu'minine vel mu'minat vel müslimine vel müslimat fe inneha lehu zekat. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sohbet sen yap, tamam mı? Olur mu? Sen bir şey düşün, sana anlattıramam. Kısa düşün. Cemaat-ı Müslümin ihvan bin Allah-u Teala Hazretleri namazlarımızı, ibadetlerimizi, dualarımızı kabul eylesin. Mevla Teala şurada bulunmamız sebebiyle sahabe-i kiramın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında toplanıp da ilim, ilim öğrenmesi gibi bizleri de ilim meclislerine adlarımızı kaydeylesin cemaat-ı Müslümin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinden okuyoruz malumunuz her salı günü. Bugün de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat-ı şerife okumanın veyahut da ismini duyduğumuzda okumamanın sonuçlarıyla alakalı hadis-i şerifler var. Onları okuyacağız. Onun öncesinde elhamdülillah siz de almışsınızdır. Güzel haberler aldık değil mi? Suriye ile alakalı, Halep'le alakalı. Allah'a hamdolsun. Oradaki Müslüman kardeşlerimiz kurtuldular. Öyle haberler geliyor yani. Türkmen kardeşlerimiz e, buraya iltica eden, sonrasında işte geri dönüp savaşanlar orada muvaffak oldular. İran'ın adamları, işte Amerika'nın, Rusya'nın adamları bertaraf oldular elhamdülillah. Allah-u Teala Hazretleri bu işi başlangıç saysın, daha bu işin sonuna kadar götürsün cemaat Müslümanı. İşte oradan dümdüz gidelim. Kudüs'ten, yani İsrail'den, işte Mısır'dan, Cezayir'den, Tunus'tan, oradan İspanya'dan şöyle bir dünya turu yapsın gelsin bizim aslanlarımız Allah'ın izniyle inşallah. Türkmen bir arkadaşım vardı Bursa'da. Türkmen, Suriye'de yaşıyordu. Savaştan dolayı buraya göçmüşler. Bildiğimiz bizim gibi Türkçe konuşuyor. Bizden birisi cemaat-i Müslüman. Yani oradaki kardeşlerimiz yıllarca eziyet gördüler orada kalanlar. O hapishanelerden e, videoları görüyorsunuz değil mi? Şimdi gönderiyorlar bazen de WhatsApp'tan arkadaşlar. Aman yarabbim, yani izlenecek gibi değil ya. İzlemeye yürek dayanmıyor.
kırk sene adam hapiste kalmış. kırk sene. Bir tanesi yirmi sene. Duymuşsunuzdur. Duyduğunuz şeyleri tekrar ediyoruz belki de. Yani ümmetin başına gelen belalara bakın. Ve hiçbirimizin haberi yoktu. Yani hapislerde birileri vardı, duyuyorduk da bu kadar böyle sıkıntılar olduğunu duymamıştık. Belki hayal etmemiştik. yirmi sene sonra adamı dışarı çıkarmışlar da karanlık hapisteymiş. Hiç ışık yok. Ayaklarımı ilk defa gördüm diyor. Ayaklarımı ilk defa gördüm yirmi seneden beri diyor. Düşünün cemaat. O karanlıkta ne yaptı yirmi sene? Veyahut da ayna görmemişler hiç. Yani yirmi sene, otuz sene işte aynada kendilerini gösteriyorlar veyahut da videoda. Adam şöyle bir şaşırıyor. Saçına sakalına bakıyor. Beyazlamış. Yani sakalına saçının beyazladığının bile farkında değil. Kadınlara yapılan kötülükleri zaten anlatmayalım. Aman yarabbi neler olmuş. on dokuz yaşında girdim diyor, tektim diyor. Şimdi üç tane çocuğum var diyor. Düşünsenize. üç tane çocuğum var diyor cemaat-i Müslüman. Duydunuz mu? üç tane çocuğum var. Şimdi ben ne yapacağım diyor kadın. Aman yarabbi. Hala çıkarılamayanlar da varmış. O alt katlara inilememiş, kapılarını bulamamışlar vesaire. Kim bilir oralarda ne işkenceler. Aklını kaybedenler. Böyle çok saf bir bakışla bakıyorlar. Yani Allah-u Teala onların aklını almış ama hani o işkenceler sonucunda akılları gitmiş ama bir saflık var üzerlerinde. Bilmiyorum görebildiniz mi gözlerinde. Ama bunların vebali nasıl verilecek cemaatimiz? Dünyadayken bunların hesabı nasıl verilecek? Belki dünyadayken paçayı yırttılar. Kaçtı gitti değil mi? Kaçtı gitti şimdi. Belki dünyada kurtuldu. Ama bu işin ahireti var. Allah'tan Mahmud Efendi Hazretlerimiz öyle buyurdu. Bu ahiret olmasaydı Mahmud çatlayacaktı buyuruyor. Allah'tan ahiret var ki bunların hesabı sorulacak. Zerre miktarı yapılan hayrın da hesabı sorulacak. Yani verilecek karşılığı. Zerre miktarı yapılan şerrin de hesabı sorulacak, karşılığı verilecek cemaat-i Müslüman. Acayip hadiseler. Allah-u Teala bütün ümmeti Muhammed'i tez zamanda, şimdi Doğu Türkistan'da neler oluyor ki? Mevla Teala tez zamanda kurtulmayı nasip eylesin kardeşlerimize. Onların kurtulmasını bizim elimizden nasip eylesin. Yeniden ecdadımızın heybetini, gücünü, kuvvetini, kudretini, İslam'a hizmetini Mevla Teala bizlere teslim eylesin tekrardan. İçimizdeki, dışımızdaki düşmanlara da alt etmeyi bizlere nasip eylesin cemaat-i Müslüman. Hakikaten çok ihtiyacımız var. Yani vatanımız medrese buyuruyordu Mahmud Efendi Hazretlerimiz. Vatanımız, şu Türkiye'miz medrese buyuruyordu. Yani bizim medreselerimiz, bizim sohbet yerimiz sadece buralardan ibaret değil. Bütün vatanımız bizim medresemiz cemaatimiz. E bu vatanı biz korumazsak, aynen Efendi Hazretlerimiz tarif ediyor. Vatana sahip çıkmazsak, vatanı korumazsak nerede ders yapacağız? Nerede ilim okuyacağız? Nerede sohbet yapacağız? Nerede ibadet yapacağız? Her şey elimizden gider. O yüzden vatanın müdafası en önde geliyor. En önde geliyor. Şeyh Şamil, konuşmuştuk ya, Şeyh Efendi ama cihada çıktı, savaşmaya çıktı. Taliban, Taliban deniyor ya, Taliban. Talibun Arapçada talebe demek. Talibun Arapçada talebe demek cemaat. Bu biraz cızırdıyor sanki.
Yani şöyle duyuluyorsa bunu iptal edelim. Ses geliyordur herhalde oraya. Heh. Taliban, talip, talebe demek. Talip, Arapçada talebe. Yani okuyan kişilere, şimdi biz medresede talebe diyoruz ya, talebe. Talip kelimesinin cemisi, talebe kelimesi cemaat-i Müslüman. Yani çoğulu. Talebeler demek. Düşünün yani şimdi o Taliban denilen e, oluşum zamanında medresede okuyan talebelerden kuruluyor. Sonradan ihtiyaca binaen işte Amerika işgali, İngiltere işgali, Rusya işgali, en son Amerika. Adamlar artık sahaya çıkmak zorunda kalıyor. Allah muhafaza eylesin. Mevla Teala bizleri, vatanımızı, milletimizi muhafaza eylesin. Askerimizi, polisimizi de muhafaza eylesin. Attıklarında isabetli eylesin cemaat-i Müslüman. Evet. Şimdi buradan hadis-i şeriflerden okuyalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okumakla alakalı. Burada bahisler var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e e, salavat-ı şerife okumanın hikmeti nedir? Yani neden gereklidir? En başta okuduğumuz ayet-i kerime, akşam yatsı namazından sonra zikir çekmeden önce okuyoruz ya. Estağfirullah. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Alaydır bak, şuraya değersen devirirsin oğlum bak. Üstüne gelir. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Melekler ve Allah-u Teala Hazretleri ve melekleri peygambere salat ederler. Dua ederler. Allah-u Teala rahmetiyle muamele eder. O manalara geliyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Bize sesleniyor Mevlamız. Bakın hitap var Kur'an-ı Kerim'de ayet. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Siz de o Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam edin buyuruyor Allah Teala. Salat-ı şerife okumak bizim boynumuzun borcudur. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ismini duyduğumuzda veyahut da söylediğimizde bildiğimiz herhangi bir salavat şekliyle salavat getirebiliriz. Ve sallallahu aleyhi ve sellem denilebilir. Allahümme salli ala seyyidina ve esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Kim neyi biliyorsa uzun kısa bunlar söylenir cemaat-i Müslüman, söylenmesi lazım. Bazılarının dediği gibi işte salavat okumak yalakalıktır diyor. Allah Allah. Ya bu adamlar din adına konuşan adamlar. Duyuyorsunuzdur illa ki. Salavat okumak yalakalıktır diyenler var cemaat-i Müslüman. Siz düşünün. Acayip bir şey. Evet. Biz onlara inat. Kim olursa olsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat-ı şerife okumaya devam edeceğiz. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emirleri de var. Şimdi duyacağız bunları. Bizzat bizden salavat okumamızı istiyor ve mükafatlarını da bize bildiriyor. Birinci hadis-i şeriften başlayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Gâle eyyümâ raculin müslimin. Hangi Müslüman adam olursa olsun veyahut da kadın. Racül diye geçti burada, adam diye. Hangi bir Müslüman olursa olsun. Lem yekun indehu sadakatu. Şayet sadakası yoksa, verecek bir sadakası yoksa, hayır yapacak, bir yardımda bulunacak, sadaka, işte parası yok. Gücü, kuvveti, kudreti yok bu konuda. Genişliği yok cemaatimiz.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hatta aşağıda şerhinde de demiş ki bu sadaka alakalı, ee, bir kimse bir mal elde ettiği zaman ya bir kazanç elde ettiği zaman cemaat-i Müslümin, işte bundan kendisi yer, işte kıyafet giyinir, kendisine bir şeyler alır. Doğru mu? Tamam. Diyor ki işte bu elde etmiş olduğu malın da Allah'ın mahlukatına karşı, yani kendisinin dışında kalan kişilere karşı da bir sadaka vermesi gerekir. Kendisi yiyip içtiği gibi o maldan bir sadaka vermesi gerekir. Zekat düşüyorsa zaten zekatı vermek farz. Zekat düşmüyorsa sadaka vermesi gerekir. Farz değil. Verse iyi olur manasında bu. Ali Haydar Efendi. Öyle gel. Ya da seni eve göndereceğiz. Gel. Şuraya otur. Kalkma. Sen ne güzel uyuyordun. Niye uyumadın bugün? <laughs> Uğraştırmıyordun bizi. Kalkma oradan bir de. Evet, sadaka vermesi gerekir. Ama bu adamın sadakası yok. Yani imkanı yok, parası yok, gücü kuvveti yok. Ne yapsın? Felyegul fi duaihi. Duasında şöyle söylesin buyuruyor. Bakın ne öğretiyor Efendimiz bize. Sadaka verecek durumu yoksa şöyle dua etsin. Dua şu şekilde cemaat-i Müslümin. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve rasulike. Devam var. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve rasulike. Ya Rabbi, senin kulun ve Resulün olan Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem salat eyle. Birincisi bu. Devamı. Ve salli alel müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat. Bütün mümin ve müminelere, Müslüman ve kadın Müslümanlara, biz bunu e, genelleştirelim. Bütün Müslümanlara da, bütün Müslümanlara da salat eyle ya Rabbi diye dua etsin. Peki ne olur böyle dua ederse? Fe inneha lehu zekatun. İşte o verecek bir şey bulamamıştı ya. Bu duası sadaka yerine geçer buyuruyor Efendimiz. Arapça metni tekrar okuyayım. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve rasulike ve salli alel müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat derse sadaka yerine geçer buyuruyor cemaat-i Müslüman. Bunları şimdi tek seferde ezberlenmesi tabii mümkün değil burada. Ee, şöyle yapalım diye düşündüm. Ben bunları tek tek inşallah metinleriyle beraber bir yere yazayım. Onları herkese ulaştıralım. O şekilde bir şey yapalım. Videosunu da gerekirse çekeriz. Ee, bu duaları atacağım inşallah mükafatlarıyla beraber. Oradan ezberlemeye çalışalım. Şimdi burada on tane dua geçecek diyelim. beş tane on tane dua geçecek. E biz bunun onunu birden ezberleyip belki onunla amel edemeyiz ama en azından birisiyle amel edersek bizim için çok büyük kâr olur cemaat-i Müslüman. Her gün e, şöyle yaptığınızı düşünün. Her gün elli lira, yüz lira sadaka verdiğinizi düşünün. Belki bu insan bunu her gün yapmayabilir, yapamayabilir. Her gün her gün yüz lira, her gün her gün elli lira ben veremem kardeşim diyebilir değil mi? Ama her gün bu duayı okumak zor mu? Çok kolay. Sadaka vermiş sayılır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu yapmak lazım. Başka bir hadis-i şerif cemaat-i Müslümin.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayette gelmiş gene. Gâle, Efendimiz buyuruyor ki men gâle Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Salli barik duası. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Bir tane ek var burada şimdi. Ve terahham ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema terahhamte ala İbrahim ve ala ali İbrahim derse, biraz uzunca ama her kim salli barik duasını okursa diyelim özet olarak, her kim salli barik duasını okursa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne buyuruyor? Şehittu lehu yevmel kıyameti bir şehadet. Ben kıyamet günü kıyamet günü onun mümin olduğuna şehadet ederim. Çok acayip. Her namazda okunuyor değil mi? Bakın ne, ne büyük mükafat ya. Beş vakit namaz kılmakta neler varmış. Ahirete bir çıkılacak cemaat-i müslümin. Bunu ilk defa duyanlarınız vardır aranızda. Belki herkes ilk defa duyuyor. Ahirete bir çıkılacak. Beş vakit namazını kılmış adam. Şimdi ilk oturuşlarda, bazıları da ilk oturuşlarda da okuyor. Son oturuşlarda da kesin salli barikleri okumuş. Ahirete bir çıkacak ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gelecek, Efendimiz Peygamber Efendimiz yanına gelecek. Diyecek ki ya Rabbi ben bunun hakikaten bir mümin olduğuna şahidim diyecek. Allah Allah, bu nereden çıktı ya? Ben nasıl bir adamım ki bunu elde ettim? Salli barik okudum elde ettim. Acayip bir şey işte. Ne dualardan ne mükafatlar var kim bilir beş vakit namazın içerisinde. Devam ediyor ve devam ediyor Efendimiz buyuruyor ki ve şefaatü lehu, ona şefaat ederim buyuruyor cemaatimiz. Acayip bak, salli barik okuyana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imanına ben onu şahitlik ederim. Ayrıyetten bir de ben ona şefaat ederim buyuruyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu duayı da atacağız inşallah. O hani ek var dedim ya, son kısmında ek var. O eki de atarız Allah'ın izniyle. Artık seç beğen al yaparsınız. Evet, diğer hadis-i şerif. Oğlum bunu biraz daha yaklaştıralım. Biraz uzak kaldı. Evet, diğer hadis-i şerif okuyalım cemaat-i müslümin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ihtiyaç gidermek için, defi hacet için uzaklaşmak istedi bulunduğu yerden. Şimdi ne büyük nimet içerisindeyiz değil mi? Hemen bak yanımızda. Sıcak su var, soğuk su var. Hatta bizim ışık artık kendiliğinden yanıyor içeri gelince. Düğmeye basmaya da gerek kalmadı. Otomatik e, şey oldu yani, açık kalıyormuş falan diye şikayet olunca otomatik yaptık. Ne büyük nimetler ya. Evlerimizde, çarşılarımızda, ecdattan Allah'ın razı olsun. Ee, kervansaraylar yapmışlar, hanlar yapmışlar, hamamlar yapmışlar. Her şehirde hamam var. En merkezi yer.
İşte gidiyorsun şimdi hemen helal her yerde ulaşabilecek yerlerde, değil mi? Ecdadımızın kültürü devam etmiş. Tabii o da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, sahabeden gelen bir şey. Ama onların zamanında yokluk var. Müthiş bir derecede yokluk var cemaat-i Müslümin. Bir helal ihtiyacı gidermek için biraz bulundukları bölgeden dışarı doğru gidiyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dışarı doğru gideceğinde yanında da bir arkadaş aramış. Felem yecid ahaden yettebi'uhu, kendisiyle beraber gelecek kimse de bulamamış. Beraber gidelim hani ihtiyacı olan varsa gibisinden. Sonradan Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bunu görüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakıyor ki gidiyor. Niye gittiğini de anlıyor o sırada, ya soruyor birisine. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peşinden eline bir tane testi veyahut da bir ibrik içerisine su dolduruyor. Hemen hizmet edecek. Peygamber Efendimiz'e hizmet etmek için. Peşinden koşturuyor cemaat-i Müslüman. Gidiyor. Sonra, sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i biraz ileride buluyor. Nasıl buluyor biliyor musun? Fefecedehu saciden fi mesrabin. Böyle bir dere, dere kenarında, yani bir kaynak suyun toplandığı bir yerde, havuz gibi bir yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i secde ederken buluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada Mevlasına bir secde, artık şükür secdesidir veyahut da tilavet okumuştur, tilavet secdesidir, bilmiyoruz. Bir secde yaparken buluyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i. Biraz geri çekiliyor, yanına yanaşmıyor, arkaya oturuyor. Şöyle hafif geriye bir yere oturuyor cemaatimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdeden mübarek başını kaldırıyor ve gale buyuruyor ki Ömer radıyallahu anh görünce, ahsente ya Ömer, aferin sana. Aferin. Çok güzel bir iş yaptın. Eyne vecetteni saciden fetenahhayte anni, beni gördün secde yaparken, benden biraz uzak durdun, arkada oturdun, aferin sana. Çok güzel bir iş yaptın. Peşimden geldin. Hoşuna gidiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle bir teşekkür edercesine övgüde bulunuyor. Sonra diyor ki inne Cibril'e caeni, muhakkak ki Cebrail bana az önce geldi. Cebrail kardeşim bana geldi. Fekale dedi ki men salla aleyke vahideten, ya Resulallah sana bir kul, ümmetinden bir kişi bir kere salavat okusa, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed bir kere derse sallallahu aleyhi aşran, Allah-u Teala ona on kere salat eder. Ne demek salat eder? Bu salat etme tabiri farklı. Rahmet eder Allah-u Teala size. Allah-u Teala'nın salat etmesi rahmetiyle muamele etmesi. Rahmetiyle muamele etmesi nedir? Bilmiyoruz. Çok kapsamlı. Çok kapsamlı. Allah-u Teala yine söylüyoruz. Cebrail Aleyhisselam dedi ki diyor, bir kul bir kere bak sana salat ederse, salavat okursa Allah-u Teala ona on kere salavat okur. Saati de bakmadık. Ve rafa'a lehu aşre derecati. Onun derecesini de on tane yükseltir. Cemaat için cennete girmek kolay mı zor mu? Hem kolay hem zor değil mi? Ya bir Allahümme salli ala seyyidina. Az önce üç kere okuduk mesela. Namazın bitiminde üç kere okuduk ya. Üç kere beraber okuduk. Onun dışında ala Resulullah Muhammed'in salavat diyoruz. Okuyoruz mesela. Allahümme salli.
Ne bileyim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adını diyoruz. Bak, sohbet başladığından beri on kere okuduysak, söylediysek hepiniz söylüyorsunuz Allah'ın izniyle salavat. Sohbet bitene kadar yüz olsa, yüz olsa Allah-u Teala yüz çarpı on bin kere rahmetiyle muamele edecek bize. Düşünün bugün sadece şu saatte. Ondan sonra e, çarpı on, on bin derece derecemizi yükseltecek. Derecede sınır yok. Çıkabildiğin kadar çık. Sınır yok cemaatimiz. Salavat-ı şerifenin kıymetini görüyor musunuz? Ama bir tanesi de çıkıyor. Diyor ki işte salavat-ı şerife yalakalık. Allah Allah. Ya yalakalıksa yalakalık. Bu nasıl bir şey ya? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, biz güzel bir söz söylemeyeceğiz de, ona dua etmeyeceğiz de kime edeceğiz ya? Değil mi? Senin sevdiğin adamlara mı dua edelim? Sana mı dua edelim? Meşhur bir adam yani, söylemeye gerek yok. İlahiyatta işte falanca yerde bir adam. Acayip. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inanalım, sana mı inanalım şimdi? Bak ben size hadis-i şerif okuyorum burada. Sahih kaynaklarda. Evet. Mesela şu son okuduğumuz hadis-i şerif cemaat-i Müslümin Ahmet İbni Hanbel'in müsnedinde geçiyor. Sahih kaynak yani. Hanbeli mezhebinin e, reisi var ya, o zat. Evet. Şimdi diğer hadis-i şerif okuyalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu ki men salla aleyye vahideten, kim bana bir kere salavat okursa sallallahu aleyhi ve sellem, Allah ona on kere salat eder. Bu farklı bir rivayet, sonu bakın şimdi. Ve hatta anhu aşre hatiat buyurmuş. Ve onun on tane günahını siler. Abi ne kadar ihtiyacımız var ya. O zaman sabah akşam salavata yüklenmemiz lazım. Adet haline getirsek. Adet haline getirsek. Tarikat dersi olanların günde yüz kere garanti. Değil mi? Tarikat dersi olanlar günde yüz kere bir salavat-ı şerife okuyacak. O garanti. Adet haline getirsek tarikat dersi olmayanlar. Ya yüz tane alsak bir tesbih, yüz kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammed desin. Veyahut da hangi salavatı biliyorsunuz. Abi yüz çarpı on. Bin kere Allah'ın rahmetiyle karşılaşıyoruz. Artı bin tane günahımız siliniyor. Biz gün içerisinde kaç günah işliyoruz kim bilir. İşte onu oradan dengeleyeceğiz yani. Buna çok ihtiyacımız var. Salavat-ı şerifeyi alışkanlık haline getirelim. Bu dediğim şeyi uygulamaya çalışın. Unutuluyor illaki. Ne yapmak lazım biliyor musunuz? Geçen cuma günü bir yerde sohbetteydik. Birisi dedi ki ya sen tamam namaz niyaz anlatıyorsun ama dedi. Yapamıyorum ben dedi. Olmuyor, kılamıyorum, bir türlü nefsime zor geliyor falan. Birkaç taktik var, onları söyledim. Birkaç taktik söyledim ona. Mesela taktiklerden birisi şu. Siz de sor, soranlara söylersiniz. Sürekli abdestli gezmek namaz kılmayı kolaylaştırır. Nasıl? Şimdi dışarıda gezerken ezan okunduğunu duysa bir insan, abdesti yoksa abdest alıp namaza gitmek daha zor gelir. Kardeşlerimizde ben bunu çok gördüm yani. Bunu diyen çok olur. Ama her helaya girip çıktıktan sonra, nasıl olsa helaya girdi, her çıkışta abdest alsa, Her çıkışta abdest alsak, abdestimiz var. O sırada çarşıda gezerken ezan okunsa camiye girmesi daha kolay olur o zaman. Bunu deneyin bak.